Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda The Lost City filmini inceleyeceğiz ve sonrasında da her zaman yaptığımız gibi filme bir puan vereceğiz. Ama öncesinde bu ve benzeri videoların devamını izlemek için kanalıma abone olmayı, bildirimlerden yararlanmak için de zile tıklamayı unutmayın. Intro girsin, sonra hemen başlayalım. Yönetmenliğini Aaron nee ve Adam Nee'nin yaptığı, başrollerinde Sandra Bullock, Channing Tatum, Daniel Radcliffe ve Brad Pitt'in yer aldığı bir film The Lost City. Filmin konusu Angela bir yazar, Dash ise Angela'nın kitaplarının kapak modelidir. Angela tarihi metnin bir parçasını çözmesi için Abigail tarafından kaçırılır ve Dash ise Angela'nın peşinden gelerek geri dönmek yerine beraber kayıp şehri bulmaya çalışırlar. Tabi bu süreçte Abigail, Dash ve Angela'ya büyük zorluklar çıkaracaktır. Film benim birçok yönden çok hoşuma gitti. Özellikle filmdeki mekanlar çok hoşuma gitti. Filmde uzun süreli bir kovalamaca olsa da bu filmi bir aksiyon filmi havasına büründürmemiş. Yine aynı şekilde hani komedi filmi olarak kalmasını sağlamış. Bu açıkçası güzeldi. Filmde benim en çok ilgimi çeken karakter Daniel Radcliffe'ın canlandırdığı Abigail karakteri oldu. Çünkü filmin kötü karakteriydi ve yani Harry Potter rolünden sonra böyle hani çocukların aslında çok sevdiği bir karakterden çıkıp gerçekten de bir filmin tek kötü adamı olarak karşımıza çıkması çok böyle büyük bir sürpriz oldu benim için ve ben bu kadar başarılı olacağını hiç düşünmüyordum. Çünkü gerçekten de filmi izlediğiniz zaman tam anlamıyla nefret ediyorsunuz bu karakterden. on yıldan daha uzun bir süre boyunca canlandırdığı karakterden çıkıp zaman içerisinde yer aldığı farklı filmler ve tiyatro oyunlarıyla kendisini gerçekten bambaşka bir yere konumlandırması hakikaten bence çok büyük bir başarı. Özellikle dediğim gibi yani çocukların sevdiği bir karakterden çıkıp şimdi artık böyle karşımıza bir kötü adam olarak çıkınca da ve sempatikliğini de aslında göz önünde bulundurduğumuz zaman bu kolay bir şey değil. Çünkü ben gerçekten de çok sempatik buluyorum Daniel Radcliffe'ı ve bu şekilde karşıma çıkması dediğim gibi benim için çok sürpriz oldu ve bunu başarılı bir şekilde yapabilmiş olması da beni çok sevindirdi. Filmi beğenmediğim noktası Angela'nın arkadaşı Beth'in Angela'yı arama kısmıydı. Çünkü yani Dash'le Angela sürekli bir serüvenin içerisindeyken araya Beth'in bu Angela'yı arama esnasındaki yaşadığı aksilikleri sürekli ekledikleri zaman filmdeki o bütünlük bir an bozuluyordu. Bana en azından o şekilde gelmişti. Yani tam o kayıp şehrin atmosferine kapılmışken bir anda Beth'in havaalanında yaşadığı aksilikleri izleyince bambaşka bir mekana gidiyorsunuz ve o kayıp şehrin büyüleyici mekanı, çünkü gerçekten de çok güzel e, görseller gösteriliyor filmde o esnada size. Ama bunların bir anda ortadan kaybolup Beth'in polislerle bir ifade sahnesinin olması veya işte Havaalanında e, gişe görevlisiyle olan bir sahnesinin olması, yani bu böyle biraz e, odaklanmanızı engel oluyordu o filmin büyüsüne. Bu yüzden de ben bunun olmasını istemezdim. Yani bunu e, hissetmek, yani bu kadar ağırlıklı bir şekilde hissetmek biraz can sıkıcıydı. En azından Beth'in yaşadığı aksiliklere daha az yer verip o büyülü atmosfere daha kuvvetli bir şekilde kapılmamızı sağlasalardı bence çok daha iyi olabilirdi. Oyunculuklara gelecek olursak hem komediyi hem dramı kendine çok iyi yakıştıran Sandra Bullock gerçekten de harikaydı. Channing Tatum filmdeki en sevdiğim karakterdi diyebilirim. Çünkü yani hem hareketleriyle, tavırlarıyla hem de replikleriyle beni çok fazla güldürmüştü. Onu izlemekten çok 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 büyük keyif aldığımı da ekleyebilirim. Daniel Radcliffe'a gelince filmdeki zaten kötü karakter, yani tek kötü adam oydu. Ve bütün o aksiliklerin temelinde haliyle de o yatıyordu. Yani Abigail karakteri yatıyordu. Ve benim açıkçası filmdeki favori karakterim diyebilirim. Ne kadar kötü adam olsa da, yani filmin kötü adamı Abigail olsa da izlemekten çok büyük keyif almıştım. Yani güldürme anlamında, beni böyle eğlendirme anlamında e, Dash karakteri, Channing Tatum'u canlandırdığı Dash karakteri beni çok güldürmüştü. Ama genel anlamda filmde izlemekten, yani sahnelerini, işte o yaptığı şeyler, oyunculuğu her anlamda benim çok hoşuma giden e, tek bir kişi vardı. O da Abigail karakteriydi. Ve son olarak da filme güzel bir dokunuş yapan Brad Pitt'i izlemek de gerçekten çok keyifliydi. Küçük bir role sahip olsa da o kısıtlı zamanda bile sizi güldürmeden filme veda etmiyor. Özetle Angela ve Dash'in Abigail'in engelleriyle kayıp şehri bulma maceralarının anlatıldığı The Lost City filmine ben on üzerinden sekiz puan veriyorum. Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Filmi izlediyseniz tüm değerlendirmelerinizi aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ayrıca bu ve benzeri videoların devamını izlemek için kanalıma abone olmayı, bildirimlerden yararlanmak için de zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.